Ha poğaça mı getirdin? Yiyelim bari hadi dağıtın.
O telefonda ne var abi?
Yok, yok bir şey ya. Ne olacak?
Mesut abi benimle ilgili bir şey mi var?
Yok, ne alakası var? Ben kendi telefonumda kendi resimlerime bakıyorum.
Anlamadım ki. Abi ben tanıyorum sizi. Benimle ilgili bir şey var. Lütfen söyleyin hadi, ne oldu?
Ali'cim, durum kötü. Senin fotoğraflar internete düşmüş.
Ne?
Hem de evdeki kızların çektiği fotoğraflar. Ben bir yerden sonra bakamadım.
Abi göstersene şunları.
Hiç göstermeyeyim.
Abi.
Terbiye müsaade etmez Ali.
Ya bir bakayım, ne interneti ne fotoğrafı ya?
Sen boşanma belgelerini yavaş yavaş hazırla.
Rıza Baba kısmını hiç söylemiyorum.
Kim yaptı ya bunu? Kim sızdırdı bu resimleri? He? Şş, sen yaptın değil mi? Orada sinsi sinsi oturuyordun geldiğinden beri. Sen beni yaktın, ben de seni yakacağım.
Hayır ben yapmadım. Onlar yaptı. Ama şaka yaptılar, şaka.
Şaka mı?
Resimlerin hepsini yok ettik, merak etme.
Abi ne yapıyorsunuz? Böyle şaka mı olur Allah'ını severseniz be?
Ulan hep dert hep tasa. Başka nasıl eğleneceğiz lan?
Ya yüreğim indi, ne diyecektim Pınar'a ya? Alacağınız olsun. Hadi tamam. Çok şakacı olduysak ben de bir iadeyi şaka yaparım. Merak etmeyin. Bu arada sizden de özür dilerim. Buyurun.
Önemli değil canım. Böylece benim hakkımda ne düşündüğünüzü öğrenmiş oldum.
Oh. Efendim. Tamam, çocuk evde hazır beklesin. Biz çık dediğimizde çıkacak. Bizim bıçaklı kadın motorcu arkadaşın evinin önüne gelmiş. Arabasının içinde evi gözetliyormuş.
Hadi hemen gidelim.
Kadın hızlı çıktı usta.
Hadi yürü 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 yürü.
Şunları da alayım, yolda yeriz. Murat poğaçayı.
Tamam kardeşim. Şöyle bir göreyim.
Şey pardon, Şükran Hanım'ın sekreteri nerede?
Şurada oturan bayan.
<laughs> Teşekkür ederim. Şey merhaba, ben Şükran Hanım'la görüşecektim.
Randevunuz var mıydı?
Evet var.
Bir saniye haber vereyim. İsminiz?
Ee, Zeliha.
Ben de ona dedim ki Passolig niye alıyorsun hayatım? Basın kartı al, daha ucuz. <laughs>
Merhaba, ben staj için...
Ha, gel kızım.
Zeliha değil mi?
Evet efendim.
C V'ni değerlendirdik, uygun bulduk. Önce bir iki hafta deneyeceğiz. Anlaşabiliyorsak devam edeceğiz. Uygun mudur?
Tabii ki.
E, peki ne zaman başlayabilirsin?
Aslında ben hemen başlayabilirim.
Tamam. Süha Bey ne içersiniz?
Az şekerli bir kahve alayım.
Siz Edibe Hanım?
Ben şekersiz.
<laughs> Canım bize iki şekersiz, bir az şekerli kahve.
Ben a...
Çabuk ama konuklarımın acelesi var.
Tamam efendim.
E nerede kalmıştık?
Teşekkürler Mustafa.
Sağ olun.
Sıradaki Tekin Çoban. Buyurun.
Yetişin. Hırsız var. Yakalayın. Adam öldürüyorlar. Can kurtaran yok mu? Hak, adalet nerede? Vurdular. Canımı aldılar. Gırtlağımı kestiler. Paramı çaldılar, paramı. Kim? Kim aldı kim? Nerede? Ha? Nereye saklandı? Ne yapayım? Nasıl bulayım? Şurada mı acaba? Yoksa burada mı? Kim o? Dur! Yakaladım! Yakaladım! Yakaladım.
Tekin Bey konservatuar öğrencisisiniz değil mi?
Evet, konservatuar öğrencisiyim.
Çok iyi ama biz özel tiyatroyuz biliyorsunuz. Sizi seçersek zamanla ilgili problem olmaz değil mi?
Yarın ilk iş o okula gidip kaydını aldırıyorsun. Bana da kağıdını getiriyorsun.
Olmaz, bir problem olmaz.
Biz size haber vereceğiz. Teşekkür ederiz.
S bir iki.
Aylin, çocuk hazır mı?
Hazır abi. Yola çıkmak için sizden haber bekliyor.
Telefonu açık kalsın. Kulaklığını taksın, yönlendireceğiz.
Anlaşıldı abi.
Şu anda evden çıktım. Motora doğru yürüyorum.
Tamam. Hiç sağa sola bakmadan yürü. Rahat davran. Kulaklığı da çıkarma. Yönlendireceğiz seni biz.
Tamam.
Şimdi sahil yoluna çık. Bir süre oradan gideceksin.
Tamam.
Seni takip ediyor mu?
Evet, uzak mesafeden takip ediyor.
İleride ekipler olacak. Ekiplerin yanından geç ve yola devam et.
Abla bir sıkıntı olmaz değil mi?
Sana ne deniyorsa onu yap. Sağ kalmak için dua et.
Tamam abla.
Ses.
Oğlum bunu iyice kontrol ettiniz değil mi?
Defalarca test ettim abi, tamam.
Hayır, kadın beni bıçaklarsa bu yaştan sonra pembe kimliğe dönmeyeyim.
<laughs> Aslında şöyle bir baktım da fena olmazsın be Hüsnü. Gözler büyük, kirpikler uzun falan. Yani bir havan var aslında. <laughs>
<laughs> Çok komik. Bana bak usta. Hep böyle soytarı işlerini bana kaskalıyorsun. Yakında senle de papaz olacağız ha.
Ne yapayım kardeşim? Faile benzeyen sensin. He? Bu arada sen motor kullanmayı biliyor musun?
Sayenizde öğreneceğiz.
Ha?
Abi, şüpheli polis noktasına gelmiş.
Tamam. Çocuk geçtikten sonra kessinler önünü.
Anlaşıldı.
Şüpheli yaklaşıyor. Harekete geçiyoruz. Harekete geçiyoruz, tamam.
Ne oldu? Neden durdurdunuz?
Bakan geçecek hanımefendi.
Allah kahretsin.
Malum şahıs beklemeye alındı.
Geldim abi. Ver. Üstünü de çıkar.
Çıkar abi, çıkar.
Hadi bak, herhangi bir aksaklık istemem.
Allah Allah. Ben de abi tamam ya. Bir rahat ol, ben her şeyi kontrol ettim tamam.